Selam kızlar, ne yaptınız? MAC rujları kaptınız mı? Dün akşam tesadüfen böyle bir indirim olduğunu, böyle bir gün olduğunu öğrendim. Rujla işim olmadığı için, dudaklarım biraz iri olduğu için açıkçası ruj sürmeyi çok sevmiyorum. O yüzden ruja çok ilgi duymuyorum. Göz makyajı daha çok severim. Ee, dudaklarıma her zaman böyle e, vazelinin aloe veralısı var ya, hep onu sürerim. Neyse. Ama yıllar yıllar önce kendime bir kırmızı ruj almıştım. Görüyorsunuz Pastel'in bu ruju. Ve bana o kadar çok yakıştı ki fotoğraflarını da ekledim zaten. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Yani normalde nude ruj bile çok süren biri değilim ama bu kırmızıya bayıldım. Rujla çok işim olmasa da e, bence böyle bir makyaj çantasında en azından bir tane şöyle kaliteli bir kırmızı ruj şart. Neyse, ben bu indirimi duyunca dün akşam hemen hızlı bir araştırmaya girdim. Böyle sıcak alt tonlu, hafif nar çiçeğimsi bir kırmızı ruj bulmak için. Buldum da. MAC'in Fashion Legacy'sini buldum. Fakat bir baktım ki stok yok. Sonra başka alternatif aradım, aradım, aradım. Feel So Grand diye bir şey buldum. Evet dedim ya, bu da okey. Bu arada e, likit tercih ettim. Bunlar çok daha kalıcıymış ve ve likitte istediğim kırmızı tonları daha fazlaydı. Diğerlerinde daha çok mavi alt tonlu kırmızılar vardı. Şaşırdığım nokta şu yani. İndirimin başladığı an on yedi sıfır sıfırda bugün başladı. on yedi sıfır sekizde sipariş verdim. Şu an bu videoyu çekmek için baktım ürüne, stok bitmiş. Başka bir satıcı çok çok daha üstün bir fiyata satmaya çalışıyor. Siz alabildiniz mi almak istediklerinizi?